Yeter lan, yeter lan sabahtan akşama kadar haleluya haleluya. Beyninize kan gitmiyor be, çekil. Fikret abim gelmiş.
Biraz ciddiyet. Hadi Fiko.
Papa sizsiniz.
Fiko.
Asımcığım vallahi Titanic gibi olduk ha. Dalga yok ama sen dalgayı vura vura getirdin bizi.
Bir ona giriyor, bir buna giriyor.
Grup yapıyorlar herhalde. Kim kime giriyor belli değil.
Bu kim? Yedek lastik mi? Al amına koyayım al. Al. Asım Bey bana da koyar mısınız?
Ne diyorsun oğlum sen?
Günah çıkarma kabininde günah çıkarabiliriz kardinalim.
Ya bunlar bambaşkaymış arkadaş.
Diablo!
Hazır mısın?
Ne abi?
Banyodayız oğlum.
Ay ne olur bize yardım edin Fikret Bey. Hissediyorum içimde.
Bir 5 santim daha aşağı inerse o el ben de hissedeceğim. Neyin peşindesin abi?
Götünün peşindeyim.
Maalesef. Bende basır var. Çık bu evden iblis. Çık. Çok korktum. Kutsal Damacana 4, 20 Ocak'ta sadece sinemalarda.